Şurada bir el kaldırdı beyefendi.
Ben. Buyur abi, buyur.
Hocam şimdi e, bu teslim tutanağına e, değiniyorsunuz ara ara da. Bizler şimdi e, teknolojinin gelişmesiyle mesaj sistemiyle bilgilendirme yapılıyor. Ve metrekare, teslim tarihi, tutarı da mesaj olarak müşteriye gidiyor.
Çok güzel.
Ama tabii bir imza olmadığı için bu da e, bir tutanakta e, resmi şeyde kayıt...
Kalıcı veri saklayıcısı diye kanunda yer alıyor e-posta veya WhatsApp veya S M S.
Evet.
Silmeyin bir süre. Burada kalıyor ya, o delil. Burada geçiyor. Kalıcı veri saklayıcısı diye kanunda geçiyor. Şimdi demin unuttuğum soruyu hatırladım. Ben çok sorumluluk sahibiyim. Amortisman ya, halıyı kullanmış sekiz sene. Gelmiş bana yenisini al diyor. Doğru. Doğru. Muadilini almanız lazım. Muadili nedir? Yaklaşık sekiz yıl kullanılmış halıdır. Bu noktada hakem heyetlerini de sizler bilinçlendireceksiniz savunmanızla. Diyeceksiniz ki şu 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 yönde tüketici e, yanlış düşürüyor. Bizim etiketimizde yazmışız, şu olmuş, bu olmuş. Ayrıca sayın hakem heyetiniz bizi kusurlu bulacak olursa bu halının kullanım ömrü satış sonrası hizmetler yönetmeliğine göre on yıldır. sekiz yıl kullanıldığına göre e, bunun sekiz yıllık amortisman bedeli düşülerek kalan kısmına yönelik hüküm ihdas etmenizi arz ve talep ederim. bin liraysa sekiz yüz lirasını isteyemez.
Dilekçe örnekleri mevcut mu başkanım? Dilekçe örnekleri, savunma dilekçe örnekleri mevcut mu?
Yok, ben e, her konuya bakıyorum. Halı değil. Ben e, cep telefonuyla da ilgileniyorum, otomobille de ilgileniyorum. Efendim kentsel dönüşümde mağdur olmuşlar, onların yanına gidiyorum. Depremzede olmuş, onlara gidiyorum. Sıfır araba almış, bakmadığım yok. Work and travel, İngiliz, e, İngilizce öğrenmek için Amerika'ya işçilik yapmaya giden öğrenciler var. Onlar çok mağdur biliyorsunuz, pandemiden gidemediler. Aradaki aracılar paralarını kesiyor, beş yüz dolar, yedi yüz dolar. Onlar zaten fukara olmasa oraya bulaşıkçılığa gitmezler. Lisan öğrenmek için. Burada bir lisan kursuna yazılır. Yani ilgilenmediğim konu yok. İhtisasım olmadığı için e, size bir dilekçe örneği veremem. Ama hakem heyetine
Bir de konuya göre, gelen şeye göre savunma.
siz, sizinki, sizinki hemen hemen belli. Halımı bozdu. Size de savunma örneğini anlattım. Dedim ki işte e, şu dosya numaralı de cevap. Konu o. Dosya numarasını yazdım, hemen buluyorlar. E, orada açıklamalarda tüketici halının solduğundan, yıprandığından, delindiğinden, işte rengi attığından, lekenin çıkmadığından neyse şikayeti etmiştir. Açıklamalarım aşağıdadır. Bir, halıyı filan tarihte teslim aldım, şu tarihte teslim ettim, şikayet bu tarihte, Excel tablosu gibi. İki, halının etiketinde şu ibare vardır, ek iki, işte ekleyin onları. Böyle çizelge yaparsan adam şöyle baktığımı görür.
Çizelge. Destan gibi içine yazarsanız hikaye gibi okumuyorlar. Hangisini okusun? Günde elli tane dilekçe geliyor öyle. Bir de uzun uzun gereksiz şeyler oldu mu okumama alışkanlığı geliyor. Sizden ricam delil, etiket delildir. Şifai konuşmalarınızı bahsedin o hikaye kısmında ama onu delil kabul etmeyebilirdi. Ama delile uygunsa, örneğin yukarıda diyorsun ki yedi gün zarfında naylonundan çıkarılması gerektiği, aksi halde rutubetten zarar görebileceği bildirildi. Etikette de yazıldı, şifaen de bildirdim. Ona inanır. Der ki etiketine de yazmış adam. Halıyı teslim ederken de söylemiş yedi gün zarfında çıkarın diye. Yani mantığınızla biraz ilerleyin. Çünkü yaptığınız iş hizmet işi. Kimi çok beğenir, kimi bir türlü memnun olmaz. Onun için ben Emine kızımızı çok övdüm. O insanları işiyle değil, hitabıyla, davranışıyla, tavrıyla, kelimesiyle önce bir tedaviye alıyor. Ondan sonra da üründeki meseleyi onu incitmeyecek, ona karşı çıkar gibi değil, ona derttaş olur gibi, ona gönüldaş olur gibi. Biraz sonra o kendi kendine diyecek, ulan diyecek, affedersin kızım, hıyar diyecek kendi kendine. Bu da sorun mu diyecek, uydurur. <laughs> Eve getirdin, uğraştın, uğraştın, oranın rengini açtın. Şimdi diyorsun ki, alırken not düşüyorsunuz. İnatçı lekeler çıkmayabilir. Vermezse vermesin kardeşim. Gitsin başkasıyla dalaşsın. Sen çıkmayan leke olduğunu bilmiyor musun? Dokuya işlemiş. Biliyorum, ben de biliyorum. Seçimde kullandıkları boya çıkmıyordu.